Sevgili hemşerilerimiz, sizlere kalbimiz dolu dolu bir müjde vermek istiyoruz. Belediyemiz dışarıdan hizmet almak yerine kendi gücüyle yeni bir adım attı. Artık kiralama yerine öz kaynaklarımızla çalışmak için araç filomuzu güçlendirdik. Bu her birimizin emeğinin, alın terinin somut bir meyvesi. Bu araçlar şehrimizi güzelleştirmek için çalışacak. Yani aslında bu araçlar sizin için çalışacak, sizin hayatınıza dokunacak. Öz kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanmaya söz veriyoruz. Çünkü biz bu şehrin sadece bugününü değil, yarınını da düşünüyoruz. Sizlerden aldığımız güçle her gün daha iyiye gideceğiz. Gözlerinizde gördüğümüz umutla, yüreklerinizde hissettiğimiz sevgiyle yolumuza devam ediyoruz.